Arkadaşlar, Pençe Kilit Harekatı'nın yürütüldüğü Kuzey Irak'ta 9 askerimiz şehit oldu. 9 kahramanımız şehit oldu. Allah şehitliklerini kabul etsin. Bu saldırıların ardı arkası kesilmeyecek. Bundan sonraki süreçte bu saldırıların çok daha fazla olacağını göreceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bunun için elbette önlem alacaktır ama olağanüstü gelişmeler ışığında konuşacak olursak önlemin ötesinde bazı adımların atılabileceğini de görüyoruz. Savaş kabinesi bugün toplandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığında bugün devletin kritik isimleri, savaş kabinesinin önemli isimleri Dolmabahçe'deki Erdoğan'ın Dolmabahçe'deki güvenlik ofisinde bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlık edeceği bu toplantıya katılan isimler kimler? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak ve Milli İstihbarat Daire Başkanı İbrahim Kalın değerli dostlar. Bu toplantı dünkü o menfur saldırı sonrası alındı. 9 şehidimizin hemen ardından alındı. Bu toplantının kararı bugün bu saatte yapılması ile ilgili karar bu toplantı sonrası alındı. Değerli dostlar, bakın Orta Doğu'da olağanüstü gelişmeler yaşanıyor. Suudi Arabistan topun ağzında başka bir ifadeyle. Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere bir olup yanına 2-3 devlet daha alarak Yemen'i vurdu. Yemen'e hem savaş uçaklarıyla hem de denizden karaya Tomahawk füzeleriyle saldırı başlattı. Bunun üzerine Yemen'deki Husi güçleri ellerindeki imkanlarla birlikte Amerikan savaş gemilerine füze yağmuru başladı. Bu füze yağmuru neticesinde Amerika'nın bazı savaş gemilerinin sulara gömüldüğü bilgisi geldi. Görüntülere yansıdığı kadarıyla bir Amerikan gemisi cayır cayır yandı. İnfilak etti ve sulara gömüldü. Anlayacağınız bu mesele burada bu kıvamda kalacak gibi görünmüyor. Şimdi diyeceksiniz ki Yemen'in gücü ne? Arkadaşlar bir önceki canlı yayınımızda anlatmıştık. Yemen'in gücü çok önemli değil burada. Yemen çok büyük bir güç değil belki ama Husiler İran destekli. Ellerinde çok sayıda İHA var. İnsansız savaş aracı çok sayıda. Ve ellerinde ağır füzeler var. Bu ağır füzeleri Amerika'ya karşı değil de Suudi Arabistan'a karşı kullanması ihtimali çok kuvvetli. İran Suudi Arabistan'a savaş açamaz ama İran destekli Husiler, milis güçleri Suudi Arabistan'a savaş açmak niyetinde. Bunun emarelerini de alıyoruz. Nereden? Suudi Arabistan'dan. Suudi Arabistan'da bir teyakkuz hali var. Her an Yemen'le bir savaşa tutuşma ihtimali var. Zaten Suudi Arabistan Yemen'de Yemen hükümetiyle Husi güçleriyle, daha doğrusu Yemen hükümetiyle birlik olup Husi güçlerine karşı, İran destekli milis gücü olan Husilere karşı aslında bir savaş başlatmıştı. Başarısız olmuştu. Geri çekilmek zorunda kalmıştı. Şimdi Suudi Arabistan, Amerika'nın ve İngiltere'nin de orada olmasını fırsat bilerek Suudi Arabistan Yemen'e savaş açabilir. Ya da tam tersi Suudilerden önce davranıp Husiler Suudi Arabistan'ı yerle bir edebilir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki Husilerin gücü Suudi Arabistan'a yeter mi? Mesele yetmek değil, mesele bölgeyi kan revan içinde bırakmak. Önceki yayınlarımızdan birinde de söylemiştim. Bakın Kabe bir şekilde havaya uçurulabilir. Bu söylem ters gelebilir size. Allah'ın mekanı, olur mu öyle şey? Arkadaşlar bir şekilde ya kaza kudret bir füzenin işte olası bir savaşta, orada o bölgede olası bir savaşta bilerek ya da kaza kudret bir füzenin Kabe'ye düşmesi üzerine Kabe'nin yok olması. Bunlar aslında yeni konuşulan şeyler değil. Bu ihtimaller ya da bu planlar ya da birilerinin böyle bir şeyi amaçladığı hep konuşula geldi. Hatta yakın zamanlarda röportaj yaptığım isimlerden birisi de şöyle bir şey söylemişti. Kabe havaya uçabilir, Kabe yıkılabilir ve İslam dünyası sadece izleyebilir. Evet, İslam dünyasının belki de en büyük sınavı Kabe'de olacak. Bilemiyorum, bu varsayım, öngörü olabilir de olmayabilir de. Allah korusun diyoruz tabii ki ama netice itibariyle savaşın İsrail'in 7 Ekim'de Hamas'ın saldırısı sonrası başlatmış olduğu, artık soykırım diyebiliriz buna, soykırım ve işgal girişimi, Gazze'deki bu işgal girişimi sonrası savaşı Lübnan özelinde Suriye'ye, Irak'a kadar bütün bölgeye yaymak gibi bir düşüncesinin olduğunu biliyoruz. Hatta Arz-ı Mevud planını açıkladı ve Türkiye'deki bazı şehirleri de içine kapsayacak şekilde bir planın devreye sokulduğunu açık açık söyledi. Tüm bunlar olurken bir de baktık Yemen işin içine girdi. Suudi Arabistan da aşağısında olan, arada Suudi Arabistan kilometrelerce mesafe olmasına rağmen Husiler Gazze'ye destek kararı aldı ve Suudi Arabistan üzerinden füze atmaya başladı İsrail'e. Ve üstüne okyanustaki ticaret gemilerine el koymaya başladı. Özellikle İsrail gemilerine el koymaya başladı Husiler. Bunun üzerine Amerikan ve İngiliz kuvvetleri bölgeye yanına aldığı başka ülkelerin kuvvetleriyle birlikte yığınak yaptı ve saldırı başlattı. Yani aslına bakarsanız Yemen niye bunu yaptı? Çok mu dindar? Çok mu Müslüman? Gazze'yi çok mu düşünüyor? Hayır, öyle olduğunu düşünmüyorum. Daha önceki yayınlarımda da söylemiştim. İran destekli Şii milisleri aslında bölgeyi Amerika'ya ve İsrail'e teslim etmek üzere bir hareketin içinde gibi. Ya bakın yine söylüyorum. Bugüne kadar Filistin'de Hamas güçlerinin olsun ya da Filistin'deki Kudüs bölgesindeki güçlerin İsrail'e karşı yapmış olduğu saldırıların İsrail'e zarar vermediği gibi İsrail'in toprak genişletmesine hizmet ettiğini görüyoruz. Evet, Kassam Tugayları orada kahramanca mücadele ediyor belki ama netice itibariyle İsrail'in ilerleyişi duruyor mu? Hayır. Olan Gazze'li insanlara, Gazze'li çoluklara, çocukları oluyor, kadınları oluyor, oranın insanlarını oluyor. Evet, dünya onların kahramanlıklarını konuşuyor. Dünya onların bu duruşu sayesinde bir değişim gösteriyor ama netice itibariyle arkadaşlar Filistin gıdım gıdım İsrail toprağı oldu mu? Oldu. Şimdi Gazze'nin kuzeyi de İsrail'in toprağı oldu mu? Oldu. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek istiyorsunuz Emrah Bey? Ne zaman Gazze İsrail'in oldu? Arkadaşlar Gazze'nin kuzeyi boşaltıldı.
İsrail'in bu saldırıları sonrası güneye doğru çekilen Gazze'liler kuzeyi terk etti ve kuzey şu anda kuzey bölgesi önce bombalarla dümdüz edildi, sonrasında dozerler girdi ve Gazze'nin kuzeyi şu anda dümdüz, boş araziye dönüştürüldü. Molozların da üzerinden geçmek suretiyle boş bir araziye dönüştürüldü. Birkaç ay sonra buralarda yeni inşaların, anlaşmaların, Amerika'nın ve İsrail'in birlikte yürüteceği projelerin haberlerini duymaya başlarız, merak etmeyin. Şimdi tüm bunlar olurken İslam dünyası ne yapıyor? İslam dünyası uyuyor arkadaşlar. Evet, Güney Afrika olmasa İsrail'in soykırım yaptığıyla ilgili Adalet Divanı'na bir başvuru olmayacaktı. Ha diyeceksiniz ki Güney Afrika'nın arkasında kim var? Amerika mı, Türkiye mi? Bu soru da ayrı bir soru. Yani cevabı çok merak ettiğim, ben de bilemediğim, Türkiye bu işin neresinde diye sorduğum ama bir şekilde Güney Afrika'nın öne çıktığı bir sürecin içindeyiz. Türkiye ne yapıyor? Türkiye el altından ne yapıyor? Bunları da bilmiyoruz. Bir şeyler yapıyor muhakkak Türkiye. Ya da Türkiye'nin yanında başka ülkeler, bilemiyorum. Ama şunu biliyorum en azından, Türkiye görünende bir şey yapmıyor. Kınamanın ötesinde. Mısır bir şey yapmıyor kınamanın ötesinde. Suudi Arabistan zaten İsrail yanında duruyor. Birçok Arap ülkesinin İsrail'in yanında durduğunu net olarak görüyoruz. Buna Türk devletleri de dahil. Bazı Türk devletleri İsrail'den yana tavır koyuyor. Tüm bunlar olurken arkadaşlar Mısır'ın, bakın Gazze ile arasında bir sınırı var. O sınır kapısını bile yardımlar ulaşsın diye açmıyor. Açsa da böyle 3-5 tırlık. İnsanlar orada aç. Çocukların görüntüleri geliyor. Biliyorsunuz bir tencere yemek geliyor oraya. Herkes onu onun içinden böyle, bir de adaletliler ki yani o çocuklar birbirlerine bırakıyorlar. Biri fazla alsa öbürüne veriyor mesela. Yani orada savaşla birlikte bir de açlıkla savaş var. Sağlık sorunları. İnsanlar yaralanıyor. Eğer ağır yaralıysa ölüme bırakılıyor. Ne uyuşturulabiliyor, ne tedavi edilebiliyor. Türkiye'nin savaş kabinesi toplandı. Alacağı karar ne olacak, ne yönde bir karar çıkacak bilemiyorum ama şunu biliyorum. Türkiye'nin sınırlarındaki ateş her geçen gün büyüyor. Ve bu ateş öyle ya da böyle Türkiye'ye sıçratılmak isteniyor. Yakalanan Mossad ajanlarının Türkiye'deki faaliyetlerini çözdüğümüz zaman ya da Mossad'ın Türkiye'de İsrail lehine ne yapmak istediğini anladığımız zaman zaten meseleyi çözmüş oluyoruz. Anlıyoruz ki Türkiye'de aslında çoktan karışmış olması gereken, iç savaşın içine düşmüş olması gereken bir ülke. Ama çok şükür ki Milli İstihbarat Teşkilatı bu ajanları eliyle koymuş gibi buluyor, gerekeni yapıyor. Üstüne üstlük de Türk halkı bu oyunlara gelmiyor. Bunlar önemli gelişmeler arkadaşlar. Bizler öğrenmişiz. Anlıyorum ki Türkler bir şeyi öğrenmiş. O da oyuna gelmemeyi.